Hasan abi. Geliyor abi, geliyor.
Ne? Ne? Oo baby. Oo baby.
Oha, bu ne?
Vay arkadaş.
Oha, tipe bak tipe. Her gü- her gördüğümde heyecanlanıyorum var ya.
Vay arkadaş. <laughs>
Şimdi Hasan abi bunun içine mi gireceğiz bir tanesinin?
Evet, bir tanesinin içine gireceğiz.
Vay be.
Oradaki bulmacaları falan çözmeye çalışacağız. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle P U B G Mobile'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abim.
Hoş bulduk Ümidi, ne haber?
İyilik abicim, senden.
Ben de iyiyim, her şey yolunda. İşaretimi koydum. Atlayacağız antik.
Tamamdır. Uzun önce bir yola çıktık, bir maceraya Hasan abim.
Uzun ince iyi bir yoldayım.
Vay arkadaş, şu hedefimiz piramitlerden biri mi Hasan abim?
Haydi bakalım. Evet. Bakalım. O da neyse yani. Firavunların şeyi gibi, mezarı gibi.
Bak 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 şu.
Şimdi Yassana Polyana'ya inelim. Ya da Rozhok tarafına.
Bakalım kaç kişi atlayacak.
Bayağı atlayan olur burada ya.
Aha, başladılar bile atlamaya. Ve seksen çok da atlamadı la.
yetmiş olacak. E şimdi bir, şimdi tam zamanında atlayacaklar, hop.
Tam o üstüne mi?
Bak.
Oha!
<laughs> elli kalacak şimdi bak.
Müthiş atladılar. Gençler biz tabii ki öndekini atlamaya karar verdik.
En az yirmi.
Biraz daha garanti olsun diye, bakalım ne olacak.
Aynen, deneyeceğiz bakalım.
Bence artık atla babuş.
Atladım.
Haydi bakalım. Çılgın bir macera başlıyor he.
Rozhok üzerinden geçeceğiz. Süzülebildiğim yere kadar süzüleceğim.
Aynen baba.
Bu hesaplarıma göre Yassana Polyana'ya hayatta yetişmez zaten.
Aynen. Bence de Rozhok'un sonuna doğru yetişiriz.
Öyle düşünüyorum ben de. Orada araç da bulabiliriz hiç olmazsa.
Aynen aynen. Biraz da lootlanırız. Zaten millet de öyle yapacak. School'dan falan gelirler.
Rozhok'un sonuna geldik. Şöyle aşağı bakayım biraz.
Yola, yola doğru atla abi.
Hop. Tamam. Var mı araç? Orada bir tane motor var, görüyorum. İstersen direkt motor alıp da gidebiliriz hiç.
Aynen abi, motoru alıp dalalım direkt.
Ama loot. Şurada bir loot yapalım mı?
Yok abi yok, bence direkt gidelim. Kimse oraya kadar süzülemez.
Tamam, o zaman motora.
Tamam.
Hop güm.
Atla baba. Atladım ben de. Bastır Hasan abim.
Aa, Allah Allah dedi genç Osman. Bu ara bu motoru sürmek de çok gıcık.
Aha!
Obo!
Oh!
O neydi?
Abi o araba da geliyor. Abi iki araba geliyor arkamızdan. Action filmi gibi. <laughs>
<laughs> Oğlum ben bu motoru süremem ya. Çok zor Allah motor dedim ben sana.
Bas baba bas. Aha. Aa, gittiler oraya.
Bu motorla gidemeyiz.
O, za o zaman Hasan abi oraya gitme.
Ezecekler bizi, gel gel.
Loot yapalım. Basalım dediğin gibi.
Abi millet.
Aa bak bir araba da gidiyor.
Baksana ya, akın akın var ya.
Ya şaka mı bu ya?
Kavimler göçü gibi, bu ne ya?
Tamam şuraya bırakalım.
Biz motor bulduğumuzda sevindik, adamlar araba bulmuş ya.
Şurada araba yok mudur? Puy, burada yokmuş be.
Hasan abi hemen biraz loot yap, iç şansımızı deneyeceğiz.
Evet. Şuradan bir silah buldum ben. A K buldum. Oh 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 oh. Onlar gitsin abi, biz onları yemeğe gideriz ya. Vakit var daha. İki buçuk dakika var.
Aynen, yapacak bir şey yok gençler artık.
Evet gel. Bende de bir şey yok zaten ya. Bir silahım var işte. Deneyelim gel.
Tamam geliyorum.
Çünkü vakit kalmayacak.
Tamam.
En azından denemiş olalım şansımızı oğlum gel.
Şu an bekliyorlar mı bizi orada?
İşte ya birbirlerini yiyorlar ya bekliyorlar. Oraya daha gelen de olacak bizim gibi sonradan.
İşte bir... Atladım babuş, bas.
O zaman hadi bakayım.
Ölüme gitmek nasıl bir şeydir izleyin.
Evet. Aha. Allah sıktı biri sanki.
Yok abi yok, temiz yürü. altmış saniye var daha. Aha.
Şurası bak.
Abi arkasından dolansana, biz arkasından girelim. Sağ yap biraz he. Bak şu an bizi bekliyor.
Araba park etmiş herif oraya.
Aynen var ya.
Şuradan girelim Ümit.
Tamam abi. Aha sıkmaya başladılar, hazır ol abi.
Aha. Herif sıkıyor bile ya. Dur.
Ama havalanacak, yerleşmemiz lazım içine.
yirmi beş saniyesi var. Görünme.
Ben bu tarafa bakıyorum. Pus abi pus.
İçi neresi Ümit?
Bura yetiyor abi bura. Burası yetiyor abi. Bakıyorum abi. Aha.
Aha.
Aa bizim ev bizim buradan gelmiyor.
O nereden geliyor o ses?
Bizim bura temiz mi ya?
Hayır. Buradan ben birilerini gördüm.
Ah! Önümden sıktı abi. Ha abi bak kereş köşede Hasan abi. Aynen orada. Düşürdüm.
Ölme. Helal olsun.
Öldü o. O öldü. Başka biri var mıydı sence?
Bilmiyorum. Bakınıyorum ben de. Başka arkadaşı var mı ki acaba?
Arkadaş olsa bence yardım ederdi ona. Neyse abi loot yapalım hadi artık.
Yap sen loot ya. Ben bakınıyorum etrafa, bir şey yok.
Tamam ben de can bas.
İstersen başlayalım ya. Ne diyorsun?
Aynen başlayalım abi gel.
Gel. Kimse kalmamıştır herhalde. Bak şunları aktif edeceğiz Ümit.
Tamam.
Şunu etkinleştir dedim.
Ben de etkinleştir dedim.
Sen de öbürünü ama... Tamam şimdi kaç oradan.
Tamam.
Gel bu tarafa doğru. Şunlardan yılan çıkacak bak.
Aha.
Bu kadına sürekli ateş et abi.
Tamam.
Yılanlara da dikkat. Bak şeyi atıyor ha, dikkat et.
Abi yılanları nasıl öldüreceğiz?
Normal öldüreceğim. Allah! Nasıl vurdu?
Hasan abi biz hiç loot yapmadık ha.
Terbiyesiz. İşte
E, mermim bitti, ne yapacağız?
etraftaki silahları toplayacaksın.
Full headshot vurdum, mermim bitti baba. Allah. Mermi ver baba, mermi ver.
Bak ya. Enerjim çok azaldı. Bir dakika benim dışarı... Aa dışarıda çıkamıyorsun ha Ümit.
Evet abi artık full buradayız. Abi pompik.
Enerji basıyorum. Enerji basıyorum, azıcık dayan.
Ben de full po... Aha.
Kadın ne o şekilde şekle giriyor.
Zayıf noktasına saldır dedi. Neresi zayıf noktası?
Bilmiyorum, bakıyorum işte ben de.
Aha mermi bitti.
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum. Var mermim biraz.
Yılanlara bak. Ben de şunu aldım.
Ay nasıl sıkıyor?
Allah'tan geliyor ara sıra mermi.
Ya şu yılanlar da var ya. Sen yılanları öldür. Ben şu kadına bir...
Tamam abi.
Hadi kadın ölmek üzere.
Çok az canı kaldı Hasan abi, hadi.
Dur. İki. Ölüyor, ölüyor galiba.
Ölüyor ölüyor ölüyor.
Öldü, öldü. Öldürdük Ümit.
Evet öldü. Ne verecek bize?
Aa, vay arkadaş.
Ne vereceksin abine? Heh. Hasan abi gel aç.
A V M verecek Ümidi. Hadi gene iyisin, ballısın hadi.
Oy! <laughs>
Loot'a gel.
Hasan abi gel, gerisi senin.
Bakayım.
Oha, orada A V M her şey.
A V M'yi al.
Yok abi sen al.
İyi tamam, A V M'yi ben aldım.
Oha. Seviye üç kas, seviye üç yelek. Ben de A K'yi alayım.
Bu arada e, bizi sürekli alanın içine doğru götürüyor. Bak farkında mısın? Ölmüyoruz. Şimdi bir, bir bulmaca daha var Ümit, gel.
Aynen abi, onu da çözelim de ben de bir A V M'leneyim.
Aynen.
Abi çok güzeldi be.
Şimdi o neredeydi?
Alt katta mıydı?
Ee, hatırlayamıyorum ya. Dur aşağı bir attım ben kendime.
Aman dikkat et Hasan abi. O değil de Hasan abi sadece şey olması.
Burada da bir sürü.
Bir kişinin olması.
Aa bak burada da şey var. Bulmaca var. Soru cevaplama. Şu anda en çok oyuncunun öldüğü bölge hangisi? Abi Pochinki diyelim. Aa tek attım vallahi bulmacaya Ümit.
Helal, ne açıldı?
Bilmiyorum.
Bakayım. Oo kar.
Oo kar doksan sekiz.
Bunu da ben alayım.
Tamam.
Tamamdır.
Şimdi bir tane daha var, gel.
Dur se
Seni bulmacadan bulmacaya koşturuyorum bak gel. Bu da bu çok eğlenceli bak.
Kara sekiz x'i de taktım.
Bu aşağıda şey var ya.
Geliyorum baba.
Gel yanıma.
Tamam. Aha.
Bak bunların yönlerini değiştireceksin.
Tamam.
Burada flamingo bak bu aşağı mı sağ aşağı mı bakıyor? Şöyle bakıyor. Ee, ikincisi sol alta bakıyor.
Aynen.
Nasıl değiştiriyoruz onu? Ha döndür.
Abi üzerine git döndür de. Tamam.
Şöyle. Üçüncüsü de tam yukarı bakıyor herhalde.
Dene bakayım bir. Aha oldu.
Çözdüm. Yay.
Ne vereceğim baba? Aha.
Ne çıktı?
Bu fakirmiş.
Bu ne la?
Bu fakirmiş ya.
<laughs> Fakir Firavun.
Fakir firavun.
<laughs> Fakir Firavun. Vay arkadaş. Şunu çözdük mü biz? Aa burada da var bulmaca. Yeni bulmaca buldum. Gel gel.
Geliyorum abi bir dakika.
Bunu da sen yapmaya çalış.
Ben de Scar'a geçeyim de iki, iki farklı mermi olsun. Neredesin? Üst katta mı?
Gel bak buradayım. Yok yok buradayım bak. Buradayım bak, arkanı dön.
Ha.
Zıplıyorum bak gel. Bak bir bulmaca daha.
Aha.
Bu kolay bir şeydi ya. Git üstüne bas de bir tanesine herhalde.
Bastım. Aha.
Boş olanın birine daha basacaksın herhalde. Böyle böyle çözülüyordu bu.
Bastım.
Ona basınca ikisi.
Allah Allah.
Dur.
Ulan.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Yanlışlıkla sıktım. Bastım. Hepsi mi yanması lazım?
İşte bir, neye basınca hepsi, evet hepsinin yanması lazım.
Şuna basalım bir de. İpucu da yok ya. Ha bak çapraz kaldı tek. Bir de ortaya basalım. Yok.
Dur bakayım.
Aha yaptım.
Helal olsun Ümidi.
Ne verdin kardeş?
Ne verdi bak bakalım.
M yirmi dört. A şeyden iyi mi abi? Kardan.
Bence daha iyidir, al.
Aynen alayım.
Kurmalı murmalı çok uğraşma şeyle.
M yirmi dördü alayım. sekiz x'i de var.
otuz beş saniye kaldı.
Hayır.
Abi birbirine çok yaklaştı şeyler.
Alsana bir mumyayız ikimiz de baksana.
Ha işte onu dedim ben. Orada da öyle olmuştu.
Ee, selamun aleyküm.
Dur bakayım ya. Şey nasıl yapıyorduk? F dört müydü?
Bak bak. A V M.
Bak bak. Dur yapamadım ya. Hele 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 hele. <laughs> Dans eden mumya.
<laughs> Bak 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 abi mumya hareketleri yapıyor.
<laughs>
<laughs> Mumya dansı sana. Aa beş saniye hayır.
Aha.
Abi o değil de adamlarla dip dibe düşeceğiz.
Bir şey oluyor. Aha düştük.
Dip dibe. Abi hemen bir yere pusalım. Nereye pusalım?
Oğlum bunlar bizim aşağı inmemizi bekliyordur, düşünsene.
Abi nereye pusalım? Yön ver bana.
Abi şu ke- kenara doğru gidiyorum ben bak. Air, airdrop var ya.
Tamam ben de oraya doğru geliyorum senin yanına.
Şu evlerin oraya doğru gidelim bari.
Tamam.
Cover olur hiç olmazsa.
Çünkü diğerleri de düşecek bizimle birlikte.
Adam aldı gidiyor airdrop'u.
Salla abi airdrop'u. Hasan abi çok uzağa süzüldün.
Ne uzağı be?
Abi yüz yirmi metre oldu aramız. Koşuyorum yanına.
Tamam gel gel.
Aha. Aha ay bana yandan sıkıyor.
Dikkat et. Kim sıkıyor ya?
Hasan abi karşıla beni.
Gel Ümit gel.
Evet gençler artık maceramız bitti. Tekrar P U B G'ye döndük.
<laughs> İyi de öyle be.
Aha. Abo orada kıyamet kopuyor.
Orada ne oluyor ya?
Alana. Aha yeni alanı verdi abi koş.
<laughs> Çok girmedi bir anda.
Çok uzak.
Abi uzak muzak işte, yavaş yavaş gideceğiz.
Aynen abi.
Aa, biri daha öldü.
Bunu yemişler mi? Aa yememişler ya, çok iyi. Avuk var, istersen al. Ben almak istemedim.
Yok abi ya. Benden karıştı.
Devam. Aa setimi yenilemiş oldum. Bu çok iyi oldu çünkü. Bu arada airdrop'a gelen var mı? Airdrop'a gelen de yok ha.
Bence abi dağın üstünden alana doğru gidelim, gel. Çok açığa çıkma o taraflara.
Bakacağım mı airdrop'a falan?
Yok abi gel ya.
Tamam.
M D yirmi dördüm var, A K'm var, dört X her şeyim var.
Benim A V M mermilerim bayağı azaldı.
Abi oyun çok saçma yerde bitecek ya.
Abi saçma maçma. Bak şu ev var ya, evler.
Girdiler değil mi evlerin içine?
Kesin. Abi ben tepeden tepeden gidiyorum. Çok açığa gitme. Ne diyorsun? Allah! Dibimdeymiş Ümit.
Aha. Göremiyorum.
Hayır ya. Tam bak benim baktığım yönde.
Gördüm.
İki kişiler.
Hasan abi iki kişiler.
Ah be, yandan yedim yandan.
Lan yatma yat. Ama soldan da abi, solda da bir takım var.
Hadi be.
Bak evin içinde görüyor musun? İzle de.
Bana ye-, ben, ben zaten bir de yandan yedim mermiyi. Evin içi doludur dedim ben sana.
Abi biz aynen aynen biz buraya hayatta giremezdik. Bak şu an onlar da öldürdüler evin içindekiler.
Olsun olsun. Bizim amacımız zaten o lahitlerin içindeki bulmacalardı gençler.
Aynen gençler. Bir,
Eksik kalmıştı benim videoda. Onu tamamlamış olduk böylece.
biz zaten orayı gösterelim dedik. Burada, bu da böyle biberi şey olacaktı ama bunlar çok iyi hazırlanmışlar.
Aynen.
Alanın içinde, evin içinde bekliyorlar.
Olsun.
Gençler görmüş olduğunuz gibi Hasan abimizle bütün bulmacaları çözdük. Orayı ele geçirdik, yukarılara çıktık, gezdik, tozduk, P U B G'de görmediğimiz şeyler gördük. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara yazın, siz de oynadınız mı, neleri falan kaçırdık, yine bilgiler verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Sevgiyle kalın.